Ben Remzi Diktaş. 30 yıllık Dumlupınar'da esnafım. İskenderunspor'u çok seviyorum. Bu hafta sonu Kocaelispor'la oynayacağımız maçta bütün esnaf arkadaşlarımızı ve arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Ben kasap İsmet Yıldırım. Yaklaşık 40-45 yıldır İskenderun esnafıyım ve aynı zamanda İskenderun taraftarıyım. Bu hafta sonu yapılacak İskenderun maçına esnaf olarak bütün İskenderun halkına maça davet ediyorum. Lütfen saygılarımla.
30 yıldan beri Dumlupınar mahalle esnafıyım. Turuncu mavi sevdalısıyım. Bu hafta İskenderunspor, Kocaelispor maçına tüm halkımızı davet ediyorum.
Ben Cuma Faiz, 30 yıllık esnafım. İskenderunspor hayranıyım. Biz İskenderun'a çocukluktan beri sevdalıyız. Hafta sonu oynanacak İskenderun Kocaeli maçına herkesi bekliyoruz.
İsmim Ufuk Malta. 15 senedir Dumlupınar'da esnafım. Pazar günkü oynayacağımız İskenderunspor Kocaelispor maçında tüm halkımızı, tüm turuncu mavi sevdalılarını maçta davet ediyorum.
Hep birlikte kentimize, şehrimize destek olmaya, İskenderunspor'un, İskenderunsporlu oyuncuların bizim desteğimize ihtiyaçları var. Onların yanında olmamız lazım. Şampiyonluk yolunda bizlerle birlikte bu çocukların yanında olacağız. Herkesi pazar günü maça bekliyoruz.
Ben Sami Kavuk, Sami İletişim'in sahibi olarak bu hafta İskenderun Kocaeli maçına gidiyorum. Tüm esnaf arkadaşları ve halkı İskenderun Kocaeli maçına davet ediyorum.
Adım Hikmet Özparlak. Yaklaşık 30 yıldır İskenderun'da esnafım. Ben başlı başına bir İskenderunspor sevdalısı, İskenderunspor aşığıyım. Her maçlarda, her zaman tribünlerdeyim. Kendi halkımızı da, bütün İskenderun halkımızı da bu hafta oynanacak Kocaelispor, İskenderunspor maçına mutlaka bekliyorum. İskenderunspor maçı olduğu zaman kendimi çok heyecanlı hissediyorum. O heyecanı, o aşkı yaşamak bambaşka bir duygu. Ben de her zaman bu aşkı, bu heyecanı yaşamak için İskenderunspor'umuzla birlikte her zaman sahalardayız.
Ben İskenderun doğumlu Seyithan İpek, İpek Ticaret olarak tüm İskenderun halkını ve esnaflarımızı pazar günü saat 2'de oynanacak Kocaelispor, İskenderunspor maçına davet ediyorum ve İskenderunspor efsanesini tekrar yaşatmak istiyoruz. İskenderunspor'u en iyi yere taşıyacağız inşallah. Bunu da hep birlikte başarabiliriz ancak.
Ben Mustafa Akgidener, 25 yıllık Yurt Kargo Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bir İskenderun sevdalısı olarak herkesi Güzide Kulübümüzün, Hatay'ımızın güzel ilçesi İskenderunspor'un maçına bekliyoruz. Herkesin bir İskenderunspor'a gönül verenler olarak, esnaf olarak İskenderunspor'a destek verilmesini, hep beraber maçlara gidilmesini önemli tavsiye ediyorum. Ben de zaten her maça İskenderun'u desteklemeye gidiyorum. Sizin de gitmenizi bekliyorum.
30 yıldır Hilal Ambalajı çalıştırmaktayım. Turuncu Mavili sevdasıyım. Bu hafta Antakya'da oynanacak olan İskenderunspor Kocaelispor maçına tüm halkımızı, tüm taraftarlarımızı bekliyoruz. Bu maç birlik, beraberlik zamanı bu maç için. Herkesi bu maça bekliyoruz inşallah.
Ben Eser Karaciğer. 10 yıldır İskenderun'da esnafım. Turuncu Mavi'ye gönülden sevdalıyız. Pazar günkü maçımıza herkesi bekliyoruz. Biz orada olacağız. Sizi de bekliyoruz.
Ben Murat Kuyubaşıoğlu, beden eğitimi öğretmeniyim. Hafta sonu Kocaelispor oynayacağım müsabakaya tüm İskenderun halkını davet ediyorum. Ben de orada olacağım takımı desteklemek için.
Merhaba, ben Ümit Doğan. İskenderun'da 25 yıllık esnafım. Tam bir İskenderunspor sevdalısıyım. Hatay'ın bütün takımlarını destekliyoruz ama İskenderun bizim çocukluk aşkımız. Bu hafta çok önemli bir Kocaelispor maçımız var. Bütün taraftarlarımızı, bütün halkımızı, abilerimi, bütün esnaflarımı bu hafta pazar günü maça bekliyorum ve inşallah birincilik yolunda bu maçı kazanacağız.
96 yılından beri esnafım. Spor malzemeleri üzerine çalışıyoruz. İskenderunspor'u desteklemek için pazar günü bütün İskenderun esnafını maça davet ediyoruz.